En iyi Fransız futbolcular.
Sorma.
Yani
Sorma. Bunu sorma. Bunu sormamış ol.
onu sormamış olalım. Evet.
Yani bunu sormuş ol. Kostil ya.
Bunu sus. Sordum. Kostil dedim. Kostil diyorum.
Oo baba ne yaptın ya?
Hadi. Al sana Fofana V S'si.
<laughs> Abi zenci daha zenci Fofana.
Da, da zenci Fofana. Evet. Daha çikolata Fofana. Oo, Ferland Man, Mendy, Valbuena. Of, Valbuena da çok iyi oyuncu.
Mendi Mendi ya babam Mendi. O öyleydi de Mendi ama.
Va- Sen, sen Valbuena'yı bilmez misin? O yüzden Valbuena.
Efendim anne?
O yüzden Valbuena'dır.
Bir dakika abi. Abi burada duralım bir anneme bir şey söyle. Geliyorum.
Evet.
Diye abi.
Musa Diaby, Sagne. Hadi bakalım. Diaby dedin. Dia, Diaby yine Modesi Valerian İsmail. Abo. Va- Valorant İsmail karşımıza geldi. Bir zamanlar Beşiktaş hocası.
Bunu sen seç ya. Bunu sen seç.
Eski Beşiktaş hocası olduğu için Valorant İsmail'i seçiyorum.
Tamam.
Didier Deschamps, Florian tabi. Deschamps tabii ki de. Hocalığını seviyorum ama futbolculuk olarak yapacak bir şey yok. Evet, Batista Mendy, Lukeba.
Oo.
Hadi bakalım.
Abi e, Mendy Batista ya.
Vallahi içindeki Fransızlığı arıyorum. yüzde bir Fransız. Valorant İsmail mi? Kostil mi? Hadi bakalım.
Yani Valorant İsmail baba.
Valorant İsmail Beşiktaş kozundan win aldı. Valbuena mı Deschamps mı? Valbuena tabii ki. <clears throat> Al o zaman.
Fofana.
Fofana tabii ki de.
Sorma. Sorma bunu. Sormayacağım.
Benim için Valbuena'dır hocam.
Tamam.
Valbuena'yı severim. Valorant İsmail.
Thuram.
Oo İs İsmail'cim üzgünüm.
Yani.
Yani Valorant'ı da sevmem zaten.
To, Thuram.
Valorant'ı da sevmem zaten. Bizim kazananımız bu belli. Lilian Thuram oldu.